Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tlauncher'da mod nasıl yüklenir onu anlatacağım. İlk öncelikle herhangi bir tarayıcıdan Forge Mods, Mods yazıyorsunuz. Çıkan ilk siteye giriyorsunuz. Burada beğendiğiniz bir şey, internette gördüğünüz bir mod olabilir. Onu yazabilirsiniz indirmek için vesaire. Ya da burada ana, ana ekranda beğendiğiniz bir mod olabilir. Buna basıyorum. Atıyorum mesela. Files. Şimdi buradan e, gördüğünüz gibi burada Forge, Fabric falan yazıyor. Sizin bir dakika ben şey yapayım. Bir dakika. Evet. Şimdi sizin burada sürümle atıyorum Forge, Fabric aynı olması gerekiyor. Buradan kendi sürümünüze uygun modu buluyorsunuz. Burada Mods Loader gördüğünüz gibi. Gameware ve Mods Loader Tlauncher'da beğendiğinizle aynı olması gerekiyor. Yoksa olmuyor. Şimdi burada atıyorum bunu bir nokta yirmi nokta bir Forge yaptınız. Kur diyecek. Kur dedikten sonra oyuna girecek. Oyundan çıkın, herhangi mod gelmeyecek zaten çünkü. İndiremediğiniz sürece modu. Şimdi buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Download yazan yere var. Yer var. Oraya tıkladınız. Ondan sonra bekliyorsunuz birkaç saniye arkadaşlar. Dosyayı indir. Şimdi dosyayı yükledikten sonra bu dosyayı atıyorsunuz buraya. Dosyamız burada. Şimdi burada T L Mods'un hemen iki yanında şurada dosya şeyi var. Buradan Mods yazanı bulmanız gerekiyor. Mods. Ee, bir dakika. Şu mods yazan şeyi bulmanız gerekiyor. Ben şimdi bunu zaten önceden yükledim. Tekrar atayım istiyorsanız dosyayı. Bir saniye. Tamam, dosyamı şuraya koyayım. Şunu da şöyle açayım. Şunu aldık. Buraya attık. Tamam, şunu da sileyim. Geri yüklemiştik zaten. Tamam. Bunu buna attık. Şimdi onu kapatıyoruz. Oyuna gir diyoruz arkadaşlar. Oyunu açacak. Gör bak, modu yüklüyor şu an. Bak ekranda nasılsa aynı şekilde gösterecek. Gördüğünüz gibi ekranda böyle ya. Giriyoruz oyuna. Pardon. Tek oyunculu yaratıcı dünya. Başlattım modu. Açılıyor.
Şimdi envantere bastığımız gibi mod geldi. Gördünüz mü? Bakın aldım bunu. Neymiş? Soyulmuş kiraz ağacı. Buraya hemen yazıyoruz. Böyle. Soyulmuş kiraz ağacı. Gördünüz mü? Aldık. Tak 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 koyduk. Tak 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 koyduk. Çok güzel bir mod. Çok yararlı bir mod. Sadece bu modla değil, istediğiniz bütün modları benim dediğim şekilde Tlauncher'ınıza yükleyebilirsiniz. Herhangi bir sorun olduğu sürece yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi oyunlar dilerim. Görüşürüz.